Aynı zamanda uçakta kalkıyor.
E ne diyorum? Trenim kalktı.
Süpürge, çok sorduğunuz annemin kullandığı süpürgenin linkini bırakıyorum arkadaşlar. Önce size ürünü gösteriyorum. Sonra linkini bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar günaydın. Süpürgenin linkini sormuşsunuz hepiniz. Evet arkadaşlar, süpürgenin linkini bırakıyorum aşağıya. Bu süpürge özelliği nedir? Özelliğinin arasının açık olması.
Yok, ara açık der ki. Tren kalktı.
He?
<laughs> Tren kalktı.
Aynı zamanda uçakta kalkıyor.
E ne diyorum? Trenim kalktı. Uçak gibi kalktı.
Şu an kalkışa hazır.
<laughs> Yarım saat sonra kalkıyor uçak.
Tek rakibimiz kim?
Türk Hava Yolları.
Evet. Evet, evet.
Hemen çıkartıyorum makineden seriyorum.
O yüzden dışarıda değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. O yüzden çamaşır makinemiz bizim dışarıda. Ne zaman inecek bu uçak?
Yarım saat sonra iner.
Yarım saat sonra iner. Evet arkadaşlar.
He, şimdi yolcular içinde.
Evet. Sehpanızın ayağı var mesela. Sehpanızın ayağına denk gelmesin, kenarlarını rahat bir şekilde alsın diye böyle kenarlardan alıyor.
Evet. Doğru söylüyor.
Bakın, ayağına temas etmiyor. Dyson Myson boş.
He, benimki daha güzel.
Evet.
Dayısı neymiş? Valla bu temizliyor. Bak pırıl pırıl etti buralar.
Evet arkadaşlar.
Bak.
Linkini bırakıyorum.
Bak. Aha.
Gördünüz mü?
Bak getir. Getir bak.
Getir.
Bak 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 nasıl suyu alıyor bak.
Bak gördünüz mü arkadaşlar?
Ha. Hadi görüşürüz.